Annem de bu kağıt mendil kutusunu bana aldırdı. Of, amma da ağırmış.
Selam çocuklar.
Aa, bu bizim Proto değil mi?
Şimdi de taşımacılık mı yapıyorsun?
Evet, ben Proto.
Hı?
Evden eve taşımacı Proto. Atayım, tetiğim, çeviyim, harikayım. E bu sokakta yirmi iki numara neresi oluyor?
İşte şu köşedeki boş ev.
Artık boş değil.
Ne?
<laughs> O eve yeni bir aile taşınıyor. Hoşça kalın.
Güle güle. Ay ne güçlü çocuk. Nasıl taşıyor o kutuları?
Merhaba. Biz bu mahalleye yeni taşındık. Artık bu evde oturacağız.
Aa.
Siz de buralarda mı oturuyorsunuz?
<laughs> Hoş geldin. Evet, biz de bu sokakta oturuyoruz.
Hmm.
Yani komşu olduk.
Adın ne senin?
Edo, sizin?
Ben Limon. Ee, <laughs> bu da Zeytin. Bebeklikten beri arkadaşız.
Ta bebeklikten beri, anlıyor musun?
Hı?
Hadi Limon, annem mendilleri bekliyor.
Ee, e,
Gidelim artık. Hop, hop.
tamam. Zeytin, neden Edo'ya bir hoş geldin bile demedin?
Aman boş ver Limon. Belli ki çok sıkıcı bir çocuk.
Ama neden öyle diyorsun ki? Belki de çok eğlenceli bir çocuktur.
Limon, Zeytin.
Ha?
Cumartesi bahçede havuzbaşı partisi veriyorum.
Aa,
Sizi de bekliyorum. Annem harika şeyler hazırlayacak bizim için.
Aa! <laughs> Tamam tamam, geliriz. Bak, ben sana demedim mi belki de çok eğlenceli bir çocuktur diye?
hiç sanmam.
Şu Edo gerçekten çok tatlı bir çocukmuş. Bence onu da Çatlak Yumurtalar Kulübümüze alalım, ne dersin? Ha?
Baksana, onun bizim kulübümüze ihtiyacı yok.
Güzel.
Şimdiden çok ünlü olmuş bile.
Zeytin, Zeytin. Hadi gel biz de onların yanına gidelim.
Hayır, hiç gerek yok.
Ama niye ki?
Benim başka bir fikrim var. <laughs> Bak şimdi, çatlak yumurtalar afacanlık peşinde. Nı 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 nı. Ha, bu ne biçim parti millet? Müzik bile yok. İyi ki yanımda bunu getirmişim.
Tada!
<laughs>
Ha? Ha?
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Herkes beni duyuyor mu?
Duymuyor.
O zaman parti başlıyor.
Limon nereye? Unuttun galiba, biz bir takımız.
Aman, boş ver. Hadi sen de gel, eğlenmemize bakalım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hı? <laughs> on iki.
Hadi bunu da geçsin bakalım. Ha?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Vay canına.
Benden güçlüsü yok.
Olamaz.
Hoppa! <laughs> Çok kolay. Teşekkür ederim.
Bırak bacağımı, bırak.
Zeytin yeter artık. Hadi gel eğlenelim.
Sen esas şimdi beni seyret.
Ay.
Ee, ama ne yapabilirim ki?
Çok sıcak. Çok terliyoruz. Ay. Zeytin, Zeytin. Ay yapma. <laughs>
Partiyi mahvettim değil mi?
Zeytin sen harikasın.
Ne?
Partiyi kurtardın.
Ben mi?
Çok bunalmıştık sıcaktan. Çok iyi oldu. Serinlemiş olduk. Çok akıllısın gerçekten. Ayrıca gördüğüm en harika gösteriydi bu. Bayıldım.
Hı? Gerçekten mi? Ben amma da ön yargılı davranmışım. Gerçekten de çok iyi bir çocukmuş.
Neyse hadi şimdi eğlenmemize bakalım. Hadi arkadaşlar dansa devam.
<laughs> Hadi limon dans edelim. <laughs> Edon hadi dans et dostum. <laughs> Hop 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 hop.
Alo, uyumamıştın değil mi Zeytin?
Niye fısıldıyorsun ki?
Annem duyabilir, beni uyudu zannediyor. Ama ne yapayım, ancak kapayabildim şu televizyonu.
Çıt çıt teyzeye nasıl oldu da yakalanmadı?
Bu ses de ne?
Ee, gök gürültüsüdür.
Peki ya değilse? Ay!
İki dakikaya oradayım.
Ha?
Nerede o, nerede ha?
Aa, kim nerede?
Kim mi? Gecenin bir vakti bu sesleri çıkaran.
Be be belki de Babişko'dur. <laughs> Bu çok komik oldu.
Bence de. Tabii canım. Babişko bu saatte uyanık olur mu? Olsa olsa hırsızdır.
Ha?
Hırsız mı?
Ay, Zeytin ne yapsak? Polise mi haber versek? Annemi mi uyandırsak? Yatağının altına mı saklans?
Dur. Önce emin olmalıyız. Gidip araştıralım. Zaten bu tam da çatlak yumurtalara göre bir iş. Hadi.
İşte dedektif Zeytin ve sekreteri Limon iş başında.
Alo, buyurun. Çatlak Yumurtalar Dedektiflik Bürosu. Hmm, demek öyle. Hmm. Ama niye ki? Ben neden sekreterin oluyormuşum?
Of tamam, ben dedektif olurum, sen de yardımcım olursun o zaman.
Tamam, alır.
Ah!
Zeytin, sesler alt kattan geliyor.
Bence de. Hadi gidelim.
Tamam. Hı?
Şşt.
Ne o? Korktun mu yoksa?
Korkmak mı? Kim? Ben mi? <laughs> Güldürme beni.
Zeytin perdeymiş. Ne bağırıyorsun?
Ses kaydı bir iki. Olay numarası sıfır sıfır bir. Cam açık. Perde uçuşuyor. Görünüşe göre şüpheli eve alt kat penceresinden girmiş. Yardımcım Limon ve onun peşindeyiz. Peki acaba o neyin peşinde?
Ha, Zeytin, sesler şu taraftan geliyor.
Ha, bence de.
Ha, bu ışık da ne?
Eyvah! Hırsızın el feneri! Oh, hırsızın el feneri sanılan şey sokaktan geçen bir arabanın farıymış. Her şey kontrol altında. Ah.
Senin gibi cesur bir dostum olduğu için çok şanslıyım. Zeytin, sesler mutfaktan geliyor.
Gelsin bakalım. Geleceği varsa göreceği de var. E, affedersin, o laf bu durum için değildi.
Of, yürü.
Şimdi seni bir güzel mideye indireceğim. <laughs>
Zeytin, bu iş bizi aşar.
<laughs> Yoksa bu...
Aa!
Eyvah!
Çocuklar, ne oluyor burada bakayım?
Anne.
Hay Allah, ne yapıyor mutfakta bu saatte? Hayatım,
Hı?
Babişko?
Limon.
Anne?
Zeytin?
Ay Zeytin, ne yapıyorsun?
Zeytin, Zeytin o babişko. O benim babam.
Ay, hayatım, bu mutfağın hali ne? Hem gecenin bu saati ne yapıyorsun burada?
Hiç. Şu yaptığın lezzetli diyet brokoli çorbası rüyama girdi de ondan ısıtıyordum kendime.
Hı.
Şaka tabii ki. Açlıktan midem guruldayıp durdu. Eh, kalkıp kendime bir sucuklu tost yapayım dedim. Eyvah! Tost yandı.
Ee, hırsız nerede peki?
Ne hırsızı? <laughs> Ay şimdi anlaşıldı. Ee, gecenin bu saatine kadar televizyonda saçma sapan programlar izlerseniz olacağı buydu. Evet, tostlar yandığına göre kimler brokoli çorbası içiyor bakalım? Ha?
Yetenek yarışması hem de bizim okulda.
Yetenek yarışması hem de bizim okulda. Birlikte katılalım mı? Ne olur ne olur.
Başka kimler katılıyordur acaba?
Bizim ne yeteneğimiz var ki? Neyle katılacağız?
<laughs> Soruya bak. Tabii ki rap söyleyeceğiz.
Evet. O zaman...
Çatlak yumurtalar iş başında. İşte benim adım Zeytin, o da limon.
Ha!
Limon derler ona, bana da zeytin.
Ha! Ay ay!
Kara kara limon, kara kara zeytin.
Kara kara!
Olmaz limon, sarıdır limon. Kara zeytin, kara kara.
Kara zeytin, kara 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 kara!
Kara kara limon, kara kara.
Oo!
Oh, şarkım harika oldu ama yine de emin değilim tabii.
Tatam! Ben Proto, sunucu Proto. Bu işte buyum, atayım, tetiğim, çeviyim, dikkatliyim. Aynı zamanda da jüri üyesiyim. Bayanlar baylar, hepiniz yetenek yarışmamıza hoş geldiniz. Lafı fazla uzatmadan karşınızda cambazlık gösterisiyle Muhteşem Edon.
Zeytin, Zeytin, çok önemli bir şey soracağım.
Of, şimdi vaktim yok limon.
Ama Zeytin.
Ha? Nasıl ya?
Pekala. Şimdi karşınızda şarkı performansıyla Küçük Akide. Alkış, alkış.
Koyuna bak, koyuna da bak güzelim, boyuna da bak güzelim, boyuna. Sevdiğimin saçları
Zeytin, Zeytin çok önemli bir şey soracağım.
Ay tirinay tirininaynam tirinaninam. Irmaktan geçemiyorum da düş gördüm seçemiyorum da düş gördüm seçemiyorum.
Oo, yok artık.
Sen benden geçtin ama tirinaninam, ben senden geçemiyorum tirinaninam.
Nasıl ya?
Tirinaninay tirinaninam tirinaninam tirinaninay tirinaninam tirinaninam.
Harika bir performans. Evet bayanlar baylar. Akide de tam puan aldı. Yarışmamız daha da heyecanlanıyor.
Zeytin, ama çok önemli bir şey soracağım.
Hanımlar beyler, şimdi karşınızda içinizi
Şimdi vaktimiz yok Limon. Proto bizi çağıracak.
Ama, ama, ama.
kıpırdatacak rap parçalarıyla çatlak yumurtalar.
Bekle bekle, bıktık bıktık bıktık. Çatladı yumurta, çıktık çıktık. İşte çatlak yumurtalar.
Birinciler buradalar, burada.
Yumurta yumurta yumurtalar.
Buradalar. Hop hop.
Hadi müzik başlasın. Hoplat hoplat. Oh, oh. Böyle Bilemedim D J hop hop ne oluyor orada? Hop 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 dur hop hop.
Hop hop. Ee, şey, Zeytin soracağım önemli bir şey vardı ya. E, doğru C D'yi verdim emin misin diye soracaktım. Çantamda bir C D daha var da.
Nasıl?
A- ama söylemeye çalıştım. E, hangisi bilmiyorum ki.
Yarışmayı kaybedemeyiz Limon. Hadi Limon oynamaya başlayalım.
Oy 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 oy.
Aha, aha, aha.
Havşak hay hay. Oy.
Diz oyna, diz oyna.
Aha aha.
Uy, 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 uy.
Oy.
Hanımlar, beyler, gerçekten inanılmaz bir yarışma yaşıyoruz.
Teşekkürler.
Herkes birinci oldu. Yarışmacıları ödülü paylaşmak için sahneye çağırma vakti. Haydi bakalım. <clears throat> Hı hı. Evet. Yok ya. Ha, bir dakika sevgili seyirciler. Jüri üyelerinin kararı sonucunda <clears throat> çatlak yumurtalar yarışmadan elenmiştir.
Ha?
Ne?
Nasıl yani?
Ama niye ki?
Çünkü yarışmaya rap performansıyla katılacağınızı söylemiştiniz ama folklor sentezli dans performansı yaptınız. Yarışma kurallarını ihlal ettiniz. Ne yapayım? Alayım ben bari şunları. Ver bakayım şunu. Ah, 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 ah. Çok yazık oldu ya.
Of! Keşke diğer yarışmacılarla uğraşacağıma seni dinleyip C D'yi kontrol etseydim.
Evet, o zaman elenmemiş olurduk.
Bu kadar hırslı olmak pek de iyi bir şey değilmiş.
Bir dahakine kendi gösterimize odaklanalım Zeytin.
Bence de, bence de.
<laughs> Aa!
Ah, elektrik
Aa.
Of, of.
gitti.
Ama niye ki?
He? O ses de ne?
E, kapı çalıyor.
<laughs> Kapının çalma sesini unutmuşum. E malum zile alıştık. Ah şu teknoloji.
Huh, huh. Başladı mı? Başladı mı?
Evet, başladım.
Ee, neden hala buradayız?
Çünkü elektrikler kesildi.
Ha?
İnternet de gitti.
Her şey gitti.
Hemen elektrik tamircisini arıyorum.
<laughs> Yaşasın.
Alo.
Alo? Elektrik arıza?
Acil yardımınıza ihtiyacımız var. Elektriklerimiz kesildi.
Öyle mi?
Hı hı.
Ah, tüm birimlerimizle yardımınıza koşuyoruz.
Tamam, hemen bekliyoruz.
Acil durum. Acil durum. Acil durum mu? Tüm birimler harekete. Hemen tüm birimleri yolluyoruz.
O zaman geriye yapılacak tek şey kalıyor. Şimdi geldi, şimdi geldi, şimdi geldi, şimdi geldi, şimdi geldi, şimdi...
Ne, ne, ne? Geldi mi? Nerede, nerede?
Bir dakika. Şimdi geldi.
Of, hala gelmedi.
Şimdi geldi.
Hı.
Şimdi geldi. Parmağımı şıklatınca geldi.
Şıklat bakayım. Gelmedi. Şıklatınca da gelmedi. <laughs> Zeytin, başka bir şeyler yapamaz mıyız?
Bowling oynamaya ne dersiniz?
Bowling mi?
Hı, çok sıkıcı.
Hmm.
Heh, çocuk oyunu.
At, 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 at.
At,
Hadi anne, hadi.
At, at, at.
Evet.
Anne, çok güzel. Dört tane de but.
Tebrikler.
Biraz daha heyecan katalım şu oyuna. İkinizin takımına karşı Limon'la benim takımım. Ne dersiniz?
Kabul.
Ne güzel. Ne?
O zaman çatlak yumurtalar iş başında.
Şimdi sıra bizde. Evet. Yaşasın. <laughs> Evet. Ha. Ya. Budur.
Sevineceğin yer burası değil Limon.
Ha?
Durum eşit. Her şey benim yapacağım atışa bağlı.
Doğru. Hadi bakalım.
Olur böyle şeyler canım.
<laughs> Dur ben bakarım. <laughs>
Tadam!
Aa!
Ben Proto. Tamirci Proto. Bu, bu işte buyum ben. Atayım, tetiğim, çeviyim, tekniğim. Hemen sorunu halledelim. Hı hı. Bakın açık, kapalı. Açık, kapalı.
Aa!
Açık, kapalı. Aa!
Aa.
Ben kaçtım. Teşekküre gerek yok. Hoşça kalın.
Evet, elektrikler geldi.
Ha, ama çizgi film bitmemiş.
Bilgisayarım açıldı işte.
Şey, televizyonu daha sonra izlesek. Hep birlikte oyun oynamak çok daha keyifli.
Bence de, bence de.
Neler duyuyorum. E hadi o zaman kaldığımız yerden devam edelim.
Hadi o zaman. Sıra kimdeydi? Bende miydi? Tamam, hadi oyna bakalım.
İki, dört, beş, sekiz, on iki. Biz kazandık.
Evet, biz kazandık.
Yaşasın.
Biz kazandık, yaşasın.
La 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 la.
Yaşasın.
Aferin çocuklar.
Evet çocuklar, sinemaya mı gidelim, tiyatroya mı?
Tiyatro.
Sinema.
Aa, karar verin çocuklar.
<laughs> Baksanıza, tiyatro oyununda Proto oynuyor.
Hem de başrolde.
Filmde de oynuyor. Bak.
İnanamıyorum.
Bence sinemaya gidelim.
Ama tiyatroda gözlerimizin önünde oynuyor. Canlı canlı.
Heh, ne olmuş yani? Ben de oynarım. Ben de istesem oyuncu olurum.
Tiyatroya gidelim tiyatroya. Hadi ama hadi başlamadan oturalım.
Tamam Limon, acele etme.
Tamam tamam hadi geç şöyle. Üf, aman.
Oturun bakalım.
Geç.
Koltuk da rahatmış.
Zeytin, telefonunu kapat, tiyatrodayız.
Of.
Şşş, sessiz olun, gösteri başlıyor.
Tadam! Ben Proto. Ünlü oyuncu Proto. Bu, bu işte buyum. Atayım, tetiğim ve çeviyim. Karizmatiyim. Kimdir karşımdaki bu yabancı? Ki, teşekkür ederim. Ben de sizi seviyorum.
Koş Zeytin koş. Proto'nun odası burada. Gel çabuk imza alalım.
Vay vay.
Neyi imzalıyorum ufaklık?
Proto! Proto, ben de sizin gibi büyük bir oyuncu olmak istiyorum.
<laughs> Ben de senin yerinde olsam benim gibi olmak isterdim. Küçük hayranım benim. Oyunculuğun sırrını öğrenmeye hazır mısın?
Evet, evet, evet.
Görelim bakalım kim gerçek oyuncu.
Çatlak yumurtalar oyuncu oluyor. Yoksa sen...
Evet, ben. Bunu ödeteceğim sana.
Yanımda nakit yok. Bunu bana yapmayacaktın.
Buraya kadarmış.
<clears throat> Pekala. İlk olarak prova. Prova çok önemli. İkinci olarak prova. Bakın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha vurguladım. E, üçüncüyü de siz tahmin edin artık.
Aman ne komik.
Önce beden egzersizi. E, malum iki saat sahnede kalacaksınız. Bu çok önemli. Hadi çocuklar, daha tempolu, daha tempolu. Nefesinizi kontrol edin. Vücudunuzu esnetin. Evet, çok güzel, çok güzel. Oo, iyi misin? Bir şey yoktur umarım. Evet, şimdi de sıra ses egzersizine geldi. Sesinizi herkes duymalı. En arkadaki koltuğa kadar sesinizi ulaştırabilmelisiniz çocuklar. Şimdi bana dikkat edin. Pi, pa, pe, pu.
Ne var ki canım, ben de yaparım. Pi, pa, bi, bu. Ah, ta, ta.
Şimdi sırada vücut dili var. Vücut dilini herkes anlamalı. Şimdi bakın, benim yaptıklarımı aynen yapmanızı istiyorum. Hı? Hop, hop, hop.
Ah, olmuyor. Hmm. Oh, yo. En önemli kısma geldik. Duygu. Olmak ya da olmama. İşte bütün mesele bu.
Ama çok güzel.
Teşekkür ederim.
Ne var ki canım, ben de yaparım. Olmak ya da olmamak.
Of.
<laughs> Şimdi beni yalnız bırakın.
Ama niye ki?
Yalnız bırakın ki çalışabileyim ufaklıklar. Tek rakibimle yarışmam gerek. Yani kendimle. <laughs>
<laughs> Bak anne, Proto'nun imzalı fotoğrafı.
Çok güzel.
İyi ki tiyatroya gitmişiz.
Kimdir bu karşımdaki yabancı? Hey, hey, hey! Kimdir bu karşımdaki yabancı? Yabancı! Kimsin?
<laughs>
Hop hop, dur bakalım. Yabancılar giremez buraya.
Çok kötü.
Ne var ki canım? Üç yıl çalışmama bakar.
<laughs>